Evet efendim, bir müddet yoktuk. Biz de sizi çok özledik. Siz de bizi çok özlediniz. Ben Işık Tolgay.
Ben İbrahim Ergül.
Bir Bilinmeyene Doğru programında da sizlerle birlikteyiz. Üstadım, bu sefer nerelere gideceğiz?
Nerelere gideceğiz? Ee, bakalım bir feedback alalım. Bundan önceki programların geri dönüşleri nasıl? Bir sana sorayım da nerelere gideceğimizi ona göre belirleyelim.
Peki o zaman kısa bir aradan sonra. Birçoğumuz için yeni bilgiler, belki biraz sıra dışı.
Işık hızı, yani saniyede üç yüz bin kilometrenin ötesine geçtiği zaman
Hı hı. Zaman yolculuğu nasıl oluyor? Bunun makinesi nasıldır? Bir gemiye mi biniyorlar?
he, onların arkasından o değişen tarihi onarabilmek için, kurtarabilmek için ikinci bir ekip geliyor. Ya video vardır. Meşhur Alien otopsidir. Sonra fake'leri de yapılmıştır. Bizim babası e, bir zaman yolcusudur.
Üstadım, daha önceden e, Elon Musk'ı işledik.
Evet.
E, Norfolk taburunu işledik.
Evet.
E, yaratılış sistemini, elementleri vesaire işledik. E, şöyle söyleyeyim, e, izleyicilerimizden bize gelen mesajlar var. Ve bu zaman yolculuğunu çok merak ediyorlar.
Hmm, evet.
E, işte o Elon Musk'ın e, Mars'a asıl gidiş sebebinden tut, işte Norfolk taburunun da ne oluyoruz falan.
Evet. Ne oluyoruz falan filan. Yani oradaki Norfolk tabu-, taburu müdahalesi resmen tarihe olmuş bir müdahale olduğunu söyledik size.
Evet.
Nasıl yapılıyor bunlar?
O bayağı ses getirmiş açıkçası ve izleyicilerimiz soruyorlar. Bu e, zaman yolculuğu nasıl oluyor? Bunun makinesi nasıldır? Bir gemiye mi biniyorlar?
Ee, ne yapıyorlar?
Ne yap? Nereden geliyorlar?
Evet.
E, kim gelmiş? Sürekli gidip geliyorlar mı?
Evet, evet.
U F O'lar, U F O dediğimiz uzaylı mı yoksa e, zaman yolcuları mı?
Ee, <laughs> evet.
Artık bunları da sizden dinleyeceğiz.
Evet. E, Zamanda Yolculuk e, filmleri vardı. Back to the Future. E, Zamanda Yolculuk bir, iki, üç falan filan.
Hı hı.
Onlar da anlatılmıştı ve benim Çocukken en çok sevdiğim filmlerinden biriydi. Terminator vardı hani, Terminator gelirdi tak diye böyle yüzyıllar öncesine gönderdikleri aynı, geldikleri aynı.
Evet.
Şimdi önce şunu söylemek zorundayız. Zaman yolculuğunun türleri var. Ee, birinci tür zaman yolculuğu aynı şey gibi, Terminator'daki gibi, olduğu gibi götürüyor seni. Olduğu gibi getiren, yani nerede zaman devam ediyor, kesiye uğramıyor, devam ediyor olduğu gibi. Bunu yapan da Zülkarneyn. Hani bu Kur'an'da da mevcut zaten.
Hı hı. Hı hı.
Başka bir programda Zülkarneyn'i anlatırız ekstradan.
Hı hı.
Bu birinci tür yolculuktu. İkinci tür, e, ikinci tür yolculuksa e, hani bir burasını, bu odayı bir zaman makinesi olarak e, düşünelim.
Hı hı.
E, sen de ikimiz de içindeyiz işte. Zaman yolculuğuna çıkacağız işte. Hani e, düşünce deneyi.
Hı hı.
İşte bastık, zaman yolculuğuna başladık. Şimdi normalde e, ışık hızı, ışık hızı yani saniyede üç yüz bin kilometrenin ötesine geçtiği zaman e, tersinme yapıyor.
Hı hı.
Geriden çıkabiliyor. E, günümüzde bilim adamları deneylediler. E, sezyum gazıyla işte e, laboratuvarda bir ortama bir ışık demeti sezyumdan geçerek sokuyorlar işte deney ortamına.
Hı hı.
Deneyin sonucu, deney daha başlamadan bitişi oluyor. Gerisi oluyor. Önce geriye gitmiş oluyor. Yani bir ışık demeti zamanda yolculuğu yapmış oluyor.
Daha o ışık demetini salmadan kendisini görüyorlar.
Aynen. Evet. bin dokuz yüz doksan dokuzda bilim adamları tarafından Science dergisinde yayınlanarak onaylanmıştır.
Hı hı.
Yani e, zaman yolculuğunun buluş noktası bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani atılan bir hipotezle.
Ama daha önceden de teorileri vardı galiba.
Vardı mutlaka mutlaka bunların teorileri vardı.
Einstein zamanı.
İkinci tür yolculukta biz bindik, gidiyoruz, geri gidiyoruz. Şimdi ben bir yaş yaşlandım. Hani erkene gittim.
Hı hı.
Mesela kaç, kırk, kırk yaşındayım şu anda misal.
Hı hı.
Ee, tak otuz dokuz yaşında e, gittim. Şu pencereler var ya, zaman makinesinin içindeki pencereler.
Hı hı.
Şurada gökdelen var ya, tak o gidiyor.
Hı.
Anladım, o yok oluyor. Öncesi, onun öncesine gidiyor. Yani on dört sene bir birime karşılık on dört birim zaman yolculuğunda küçülüyorsun.
Mesela yirmi yaşında olduğumuzu far-, farz edelim.
Evet.
Zaman yolculuğuna çıktık. Ee, her birime karşılık on dört birim. yirmi yaşında yola çıktığımıza göre yirmi çarpı on dört kaç eder?
Evet.
Benim matematiğim zayıftır.
Şey, iki yüz seksen.
yirmi çarpı on dört, ha, iki yüz seksen. Demek ki eğer ki biz yirmi yaşında olsaydık iki yüz seksen sene önceki atalarımızdan, atalarımızdan, yani mesela iki yüz seksen sene önceki atalarımızdan birisi zenci ise hani, e, hani, e, şey de olabiliyorsun.
Hı hı. Hı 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 hı. Melez de olabilir.
O şekilde de gelebiliyorsun. Yani oradaki tipin de değişiyor. Hani yola çıktığında böylesin ama e, geriye gittin, atalarını geriye gittin, atalarının aldığı gene doğru e, yeniden bir e, doğum gerçekleşiyor. E, atalarından gelen bir annenin karın boşluğundan, karın boşluğundan e, rahim değil, rahimden değil, ikinci tip gebelik, onu anlatmıştık.
Hı. Hı hı.
E, şuradan gebeliği anlatmıştık.
Huri meselesinde konuşmuştuk.
Evet, evet. Aynı sistem zamanda yolculukta şuradan doğuyor ve buradan doğuran kadınlar da e, kendi rahminden çıkmadığı için sanki şey gibi, hani yabancı gibi, kendinden değil de yabancı gibi benimseyemiyorlar.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, pek de şey değil anneler, hani o zaman iki yüz seksen sene önceki e, annelerin de fazla arası olmuyor ikinci doğumda. Yani pek, pek de sevilmiyorlar aslında zaman yolcuları. İşte böyle e, bu şekilde bir yolculuk yapıldı ilk önce. Bu şekilde yani e, yolculuk e, yapıldı. Geriye geldi.
Birin, birinci tipte normal ben nasılsam öyle zırt diye gidiyorum Terminator gibi.
Hı hı.
İkincisinde çok daha farklı bir formda ama
Küçülüyorsun. Evet. Yeniden doğuyorsun. Sıfır. Bütün ay bütün ya bütün bilincin gitti.
ama aynı aynı bilinçte mi? Okey.
Bilincin de gitti. Bilinç kalmadı, bitti.
Hı hı.
Bütün bilincin gitti.
Evet.
Yani yirmi senelik ömründeki ne kadar bilinç işaretin varsa hepsi gitti.
Evet.
Gözlerini açtın, daha çocuksun.
Bambaşka bir
Sıfırdan doğmuş gibisin. Hiçbir şey bilmiyorsun. Geldik, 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 geldik. yirmi yaşımıza geldik. Tam zaman yolculuğu çıktığımız ana, dakikaya geldik. Zaman yolcuları felç geçirir.
aydınlanmayı orada yaşıyorsun.
Evet, felç geçiriyor. Neden felç geçiriyor? Fel-, neden felç geçiriyor? Çünkü hani bilgisayarda bir D disketi var mesela. D disketini doldurdunuz siz.
Hı hı.
Full dolu. Full dolu. D disketinin üzerine bir yirmi senelik daha e, disket takarsanız ne olur? Sistem bir error verir. Hani vücut sistemi bir error, error verir.
Hı hı.
E, işte bütün e, ileride e, açıklayacağız zaman yolcularını. Bütün zaman yolcularının E, orijinal bir hastalığıdır felç geçirme. Yani en baştan felç geçilir.
Hı hı.
O felci sonradan atlatır, atlatabilir ya da atlatamaz. Mesela Stephen Hawking atlatamamıştı.
Hı.
Yani arkasında koskocaman e, Welcome to Time Travel dediği böyle tekerlekli sandalyede böyle durup kıpırdayamadığı bir fotoğraf var.
Hı hı.
<laughs> Adam selam söylüyor yani. Hani belli ediyor kendini.
Hı hı.
E, gibi o şekilde e, yolculuklar oluyor. Tabii e, bu yolculukların ilk başladığı yer e, bir şey gibi düşünebiliriz. Hani bir akademi gibi düşünebiliriz.
Kaç yılında başlamış olabilir bu?
Evet. Kaç yılında o zaman bir tarihe bakalım hep beraber. Mesela bin dokuz yüz kırkların sonuna doğru mu, hani elli ikinci bölge vardı. elli ikinci bölge Amerika'da.
Evet.
Orada U F O'lar, hatta e, meşhur ameliyat, U F O ameliyatı falan filan.
Hı hı. Hı hı.
İlk e, NASA normalde sözleşmesinde e, böyle gizli bilgileri on sene saklıyor. Bir on sene daha saklıyor. Artık tüzüğüne göre açmak zorunda. Yani bu belgeleri çıkartmak zorunda. Hani NASA'nın kuruluş tüzüğüne göre. Ee, işte altmış dokuzlarda falan e, zannedersem çıkartılıyor bu belgeler, servis ediliyor. Bir video vardır. Meşhur Alien otopsidir. Sonra fake'leri de yapılmıştır. Biz gerçeğinden bahsediyoruz. Yani NASA elinden çıkmış videolarda bahsediyoruz. Orada bir uzaylı vardır. Hatta şöyledir işte göbeği şöyle hani kurbanın göbekleri olur ya, kurbanın göbeği gibi işte kafası işte maymunun kafa yapısı maymunun şeyi gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada dört adet genden bir, e, birleştirilmiş, genden alınmış dinozor e, yumurtasında, dinozor, dinozor geni de var, dinozor yumurtasında e, kısır hibrit dişi. Dişi e, yani ne oluyor? Mesela atla zebra birleşince bir dişi çıkıyor, o kısır oluyor mesela.
Hı hı.
Aynı atla eşek durumu gibi kısır kısır dişi.
Hı hı.
Ee, bir insan imalatıdır. Ee, şey Barbarella kod isimli e, gerçekten öyle bir yaratık.
Hı hı.
Ee, biz kendi ellerimizle yaptık. Deney e, ortamı, hani nasıl virüsler laboratuvardan kaçıyor ya.
Deney amaçlı yapılmış ama o U F O'dan çıktı diye mi gösterdiler?
Aynen deney, deneysel bunların e, kafa yaşları işte on iki on üç yaşındaki belki de daha da küçük masum çocuklar gibi gelişebiliyor şeyleri.
Hı
Çok e, kafası gelişkin e, varlıklar değil.
hı. Hı
Yani kod isimleri de Barbarella'dır.
hı.
E, Dolayısıyla e, ilk deneme yapılması için, deneme yapılırken o zamanlar insan hayatı çok önemli. Yani nasıl Ruslar ilk e, uzaya e, bir şey gönderecekken önce maymun gönderdiler. İnsan göndermediler.
Hı hı. Evet.
Maymuna baktılar, yaşayabildi falan filan. Hani bir deney yaratığı gönderdi.
Köpek gitti, maymun gitti.
Aynen. Deney yaratıkları gidiliyor, gönderiliyor değil mi geçmiş şeye yani e, o şekilde uzaya keşfetmek için.
Hı hı.
Ee, işte bu zaman yolculuğu bulunduğu zaman bu Barbarellaları bu e, şeyde iki tane gemi gönderiliyor. Ee, birisi e, Amerika elli ikinci bölge, biri de e, Mos şeyde Rusya taraflarında Gürcistan, Gürcistan'a düşüyor. İki tane e, şey e, Barbarella kod isimli yaratık. Hatta bunun internette işte video görüntülerini falan filan görürsünüz. Belki de bu konuşmamın altına o videoları da e, ekleyebilirsiniz.
Hı hı hı.
İşte böyle bir yaratık. Ondan sonra birden her tarafta e, veriler, internette veriler. İşte bakıyorlar işte e, U F O, U F O bulundu, elli ikinci bölge falan filan.
Hı hı.
Birden veriler oluşmaya başlıyor önlerinde.
Hı hı.
Yani zaman yolculuğun yapıldığı sırada veriler işleniyor. Ee, bakıyorlar ki başardı, insanlık başardı. İnsanlık zamanda yolculuk yapabiliyor. Bunun da ilk e, şeyi, deney yaratığı işte bu U F O olarak bildiğimiz Barbarella kod, kod isimli yaratık.
Hı hı.
Uzaylı değil o. Onlar bizim e, şey çocuklarımız. Biz onların ataları oluyoruz. Onlar yapıyorlar.
Onların yaptığı şey, deney yaratı.
Aynen deney yaratığı gönderiliyor. Hatta e, o e, Vanenlerle gönderiliyor. Yani U F O'larla birlikte gönderiliyor. Yani elli ikinci bölgede U F O, U F O düştüğü zaman e, o, o teknolojiyi kopyalamaya çalıştı e, şey.
O zaman bu U F O dediğimiz aletler aynı zamanda bir zaman makinesi mi?
Evet, zaman makinesi. Yani o şekilde e, gelebiliyorlar. İşte farklı farklı türleri vardır. Onların pro gibi ince uzunları vardır. İşte biraz daha çana benzer e, şeyler de vardır. Bunlar nakil falan ederler.
Hı hı.
U F O, U F O konularına geliriz. Hatta dernekler var. E, şeylerce izleniyor. Türkiye'de de dernekler var. U F O'ları izleniyor falan filan. Arkadaşlar U F O dediğimiz şey e, bizim e, torunların e, işte zırt pırt e, gönderdiği e, şeyler.
Bu U F O'larla ilgili konuşulduğu zaman Nazi U F O'larından da bahsediliyor ama.
Evet, şimdi o tarafa geliyorduk biz de.
He.
Şimdi e, bu makina, e, zaman makinesi icat olduktan sonra e, işte orada e, on iki ailenin olduğu, bir, bir de Yahudiler on üç ailenin olduğu bir şey var. Hani o her ülkeden e, öğrenci gidiyor orada. Yani genel bir yönetim var.
Hı hı.
Yani e, ileride e, Mighty e, iktidara geçtiğinde, hakimiyeti ele aldığında, yani Mehdi ve İsa, Araplar e, Mighty diyemiyorlar, dilleri dönmüyor.
Hı hı. Hı
Mehdi diyorlar. İşte Mighty diye bir komutan var.
hı.
E, bu komutanın e, bir de e, karşı tarafta hani Süfyani bir grup var.
Hı hı.
E, hani e, bu Süfyani grupla mücadelesi e, var. Yani bu şeylerin içerisinde, bu anlatacağımız hikayelerin içerisinde. Bunları parça parça söyledikçe e, insanlar birleştirebilecek kafalarında.
Hı hı.
Hani parça parça yeri geldiğinde böyle parça parça konuşuyoruz.
Hı hı.
Dolay
Bir nevi iyi ile kötünün bir savaşı gibi bir şey oluyor.
Evet, onlar e, hatta hatta bu zaman e, makinesi on üç kişilik, yani on üç kişi böyle yuvarlak oturuyoruz böyle.
Hı hı.
Zamana gideceğiz değil mi? İşte bir tane kaptan var. E, bir başlıyor falan filan, on üç kişiyi dağıtıyor tarihe. <laughs> O, o zaman makinesi yani öyle bir e, şey makina e, yapılıyor.
Hı hı.
E, fakat bunu ilk e, Yahudiler, e, Yahudiler de dahildi bu konseyin içerisine. Yahudiler e, kaçırıyorlar. Tarihi değiştirmek, kendi lehlerine değiştirmek üzere kendi aralarında konuşuyorlar. Hatta hatta onlarda sekiz kişi falan vardı. O şeyi dolduramadılar bile. Hani e, on üç kişilik ya bunlar.
Hı hı.
E, boş kalan koltuklar vardı yani, anladın mı?
Hı.
Direkt kaçırdıkları zaman. E, direkt gidiyorlar, e, tarihe e, müdahale ediyorlar. E, müdahale edilen tarih sonucunda e,
Bu pardon, e, anlamaya çalışıyorum, kusura bakmayın da. İkinci tip araç mı bu? Bir, birinci tip.
hayır, ilk, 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 ilk aracı, ilk prototipi kaçırmak üzere harekete geçiyor.
Okey.
Onların isimlerini de tek tek vereceğim.
Hı hı.
E, vereceğiz burada daha doğrusu.
Hı hı.
E, ilk prototipi kaçırıyorlar ve bunların amaçları tarihin seyir, seyrini kendilerine göre, kendi lehlerine göre düzenleme,
Hı hı.
değiştirme. Çünkü geçmişte atılan ufacık bir tohum kelebek etkisiyle o devasa bir şekilde büyüyor. Tabii e, bunu yaptıkları zaman e, şeyler de değişiyor. Hani bu gördüğümüz dışarıdaki e, binalar falan filan Lego gibidir yani.
Hı hı.
E, zamanla değişir, yok olur, gider, geriye oynattığın zaman oyunu. E, hani öyle durumları vardır. Bu değişmeyi görünce e, gemiyi kaçırdığını fark ediyorlar.
Fark ediliyor geminin kaçtığını.
Hı hı.
E, ve hemen ikinci ekip hazırlanıyor. Onların arkasından o değişen tarihi onarabilmek için, kurtarabilmek için ikinci bir ekip geliyor. Yani iki tane ekip var. İki zaman yolculuğu yapan ekip var gelecekte. İki bağ Kuran'da Kuran'da iki bağ anlatılır Kehf suresinde. İki bağ, iki bağı anlatır e, Kehf suresinde. İşte orada iki bağ var. İki taraf var yani. İki taraf, iki bağ var orada. Karşılıklı iki kampüs.
Bir zaman değiştirmek isteyenler, bir eski haline getirmek isteyenler.
Aynen.
İki, iki,
Zamanın seyrini bozmak istemeyenler.
evet.
Mesela e, e, bu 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 e, bu müdahaleyi yaptıktan sonra e, işte e, mesela Hitler'in babası e, bir zaman yolcusudur.
İki takım birbiriyle savaşıyor gibi sanki.
E, Hitler'in oraya montesi, e, Hitler de öyle bir şeydir yani, e, tarihe yaptığı tahrifatlardır.
Peki üstadım.
E, bir savaşta mesela Hitler bir savaşta e, Rusya'yı da yeniyor. Rusya'yı da yeniyor ve bütün e, Araplara kadar hakimiyeti altına alıyor bir evrende.
Peki üstadım.
Evrenleri değiştiriyorlar.
Şimdi Hitler'in babası bu ilk gelenlerdense ve söylediğiniz gibi e, Yahudilerin bir operasyonuysa bu.
Evet.
E, e, neden o kadar e, Yahudileri katletti bu?
Siyonizm. Hayır, oradaki katlolanlar Yahudi değil, değildi ki, onlar Hazar Türküydü. Hazar Türkü. Hazar Türklerini bilirsiniz. Hazar Denizi'nin yukarısında e, bir Türk e, şeyi yaşar. Çok eski bir Türk e, kabile diyelim.
Hı.
E, bir millet. Onlar Museviliği kabul etmiş. Museviliği kabul etmiş. Yani biz Museviyiz demiş. Yani biz Yahudiyiz demiş. E, normal Yahudi kabileleri de e, Yahudi halk insanından başka Yahudi doğmayan Yahudi olamaz dediği için
Yani o kadar Aus- Auschwitz kampı bilmem ne o toplama kamplaman, kamplarındakiler Yahudiliği kabul etmiş Hazar Türkleri mi?
e, o onunla Hazar Türkleri, evet, onları yaktı. Hazar Türklerini yaktı. Diğer Yahudileri, Yahudiler gitmiyorlardı. İsrail projesini, devlet devleti projelerini başlatmaları gerekiyordu.
Hı hı.
İsrail'e gitmiyorlardı. Hitler'in amacı onu o, o oradan kovup, Hitler'in şeyi de, annesi de bir Yahudidir. Yahudi mezarlığında, Almanya'nın bir yerinde Yahudi mezarlığı vardır. Sadece annesi oradadır, bellidir yani, Yahudidir. Hitler de Yahudidir. Ee, Yahudi Yahudi'yi öldürdü diye bir yalan e, düzmece bir şeyle o katledilenlerin orijinal Yahudi olduğunu insanlar bilmediği için onlar e, sonradan Musevileşmiş E, Türk kavimlerinden bir tanesiydi Hazar Türkleri dediğimiz e, ve onları çatır çatır yaktı. Yani yakılanlar yine şey oldu, hani bizden insanlar oldu ve bunları Yahudi gibi gösterdiler. Değil. Çoğu kaçtı, Amerika'ya kaçtı, işte şatolarına kaçtı, e, gerekli yerlere kaçtı gitti, İngiltere'ye kaçtı, İngilizlerle anlaşma e, yaptılar. Hani biz sizin e, dünyada bütün her tarafta e, güneş batmayan ülke yapacağız
Hı hı.
diye bir şeyleri vardı İngilizlerin, mantıkları.
Hı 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 hı.
Güneşin hiç batmadığı ülke falan filan bilmem ne. Önce onlara sığındılar, sonra Amerika'ya gittiler.
Hı
Ee, dolayısıyla normal seyreden tarihin gidişatına kendi lehlerinde müdahaleler yaptılar. Ve e, tabii ki e, zaman kırılmaları oldu. Yani e, zamanda bozulmaya başladı. Yani ilk zaman yolculuğuyla birlikte zaman bozulmaya başladı.
hı hı.
Yani farklı farklı evren modelleri almaya başladı. E, dolayısıyla da e, tarihin seyrini değiştiren, e, kaçan ekibin içerisinde hani ne demiştik? yirmi yaşında küçülüyor, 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 yeniden doğuyor.
Hı hı.
Sonra falan yirmi yaşına tak aklı başına geliyor. Aa tamam, benim yolculuğa çıkma amacım buydu. Benim yapacaklarım buydu. Ee, onların isimlerini size sayayım mesela. Teker teker res- resimlerini de gösterebilirsiniz.
Yani bu yani bu
Mesela Karl Marx. Ee, ondan sonra Hitler'in babası Hitler. Freud. Freud'u duymuşsunuzdur. Hertz. Theodor Herzl. Einstein. Einstein. Ee, Blavatsky. Velikovsky. Messing ve son olarak sonuncuların ismi de Uri Geller. Hani Sinan Çetin'in programına gelmişti ya, böyle masaları falan kaldırdıydı falan. Telepattır yani. Son e, kalan üyesi, hayatta olan, bu yolculukta son kalan üyesi Uri Geller.
bunlar ilk gemiden gelenler.
Evet, ilk gelenler, ardından ikinci gemi, yani ikinci bağ.
Ya bu ilk gemi e, önce birinci tür e, makine vardı hani term, Terminator gibi geliyordu.
Ee, e, ilk, ilk,
İkinci tür gemide e, küçülüyordun, belli bir yaşta uyanıyordun.
evet, küçülerek. Aynen, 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 aynen.
Bu o o makine mi?
Felç geçiriyordum falan. E, onunla gelen e, kişiler ve e, bunların hepsini araştırırsanız e, birazcık tarihte, e, bunlar sistem değiştirmiş isimlerdir. Freud, e, Karl Marx e, olduğu gibi sistem yazan insanlardır. Yani dikkat ettiyseniz. Hatta o sistemleri de alternatif kapitalizm de e, Siyonist sistemdir.
Peki iki
Şey de Siyonist sistemdir. E, komünizm de Siyonist sistemdir. Bunu ikinci, ik, ikisini kuran adam E, araştırın bakın, kaçak, bu kaçaklardan biri çıkacaktır.
Ya bir şey soracağım. Ya bir şey soracağım. Hep böyle işte Yahudiler bilmem ne falan deniyor ya.
Yok, onlar değil. Bak, onların e, bir kısmını ayırırız. Çünkü bir kısmı tamamen insancıl ama bir de onların kafatasçıları vardır. Hani kafatasçı, milliyetçi, kafatasçı yani olduğu gibi kitap hani e, kafatasçı zihniyette olan bilim adamları orada bilim bilim akademisindeki çalışan o kafalar e, kaçırıyor e, şeyi.
Hı.
Hani bu makineyi ilk tarihin seyrini değiştire değiştiriyor bu saydığım isimler.
Hı. Hı hı.
Araştırın hikayelerinde tarihin seyrini değiştirmiş insanlardır bunlar.
Hı hı.
E, fark edersiniz yani nerelerde ne değişmiş, kelebek etkisiyle insanlar fark edilebilir yani e, nasıl olduğunu. Bir diğer programda da ikinci ekibin e, isimlerini e, o aynen aynen.
Şimdi ikinci ekipte kimler varmış merak ettim ama e, programımızın da sonuna geldik.
Şimdi şimdi şunu da söylemek istiyorum. Evet, şunu da söylemek istiyorum. Şimdi normalde biliyorsun ben e, Hans von Eiberg'in öğrencisiyim.
Hı hı.
Onunla birlikte programlar yaptım. E, tabii hani bu konularda e, benim hocam da e, Hans von Eiberg'tir. Burada e, buradan da açıklamak isterim.
Hı hı.
Hani bilgilerin nasıl kaynağının nerede olduğunu.
Evet. Kendisine de rahmet ediyoruz. Ee, evet, bir programın daha sonuna geldik. Ee, ben bir sonraki programı şey heyecanla bekliyorum çünkü <laughs> ikinci gemide kimler varmış onları da öğreneceğiz.
Evet. Evet.
Ee, tabii birçoğumuz için e, yeni bilgiler, e, belki biraz sıra dışı, e,
Bilinmeyen bilgiler.
bilinmeyen bilgiler. Evet, biz de bilinmeyenleri burada açıklamaya çalışıyoruz değil mi?
Biliyoruz. Evet, e, bilinmeyenleri bilmeye başlıyoruz.
Biliyoruz. Evet.
Yani bu program bilinmeyenleri bilen program olarak bir şey yapabiliriz.
Evet.
Slogan atabiliriz.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederiz tekrar verdiğiniz bilgiler için.
<laughs> Rica ederim, estağfurullah.
Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.
İyi günler, sevgiler.
Programında sizlerle birlikte olmaktan, ama ne saçmalıyorum ben de, değil mi? Saçmalıyorum işte. Hadi bir daha çekelim. <laughs>
Hadi çekelim. Kamera arkası olarak da göster bunları ara sıra, tamam mı?
Vallahi olur.
Programda Zülkarneyn'i anlatırız ekstradan.
Hı hı. Hı hı.
Nerede kalmıştınız? <laughs>